on bir Ekim'de izlediğiniz Attilâ İlhan'ı Anma Programı'nın sahnesindeyiz. Işık'ta izlediğiniz her etkinliğin hazırlık aşaması hareketlidir. Uzundur, detaylıdır. Bir o kadar da keyiflidir. Belki de en önemlisi büyük bir ekiple bir yaratının parçası olmaktır. Sanatı paylaşmaktır. İşte biz de bugün bu sahnedeki tüm hareketliliği, tüm güzel paylaşımları sizlere yansıtmak için kamera arkası filmini yapmaya karar verdik.
Serap Hocam, affedersiniz ama arkada bizi bekleyenler var.
O zaman ne diyoruz?
üç, iki, bir, sahne!
Sahne!
Dingin, naif, tatlı bir Haziran günü İzmir Menemen'de yaşama gözlerini açtı Attilâ İlhan.
Attilâ İlhan projesine başladığımızda Ahu ve Suat Sungur ile görüştük. E, bu çok önemli sanatçılarımız aynı zamanda Erenköy Işık Okulları'nda, lisede e, bizim velilerimiz. Çok uzun yıldır da kendileriyle birlikteyiz.
Sonra ne oldu biliyor musunuz? Üç hafta gözaltında tutuldu. İki ay hapishanede yattı. Okuma hakkı elinden alındı. Artık hiçbir okulda öğrenciliğini devam ettiremeyecekti. Çok zor, çok sancılı, çok acılı bir dönemdi. Onun için de ailesi için de. Sonra Danıştay'dan bir karar çıktı. Eğitiminize devam edebilirsiniz diye. Aynı şimdi olduğu gibi ışığıyla, aydınlığıyla Onlarca yıldır öğrencilerini, eğitmenlerini, öğretmenlerini aydınlatan Fevziye Mektepleri, Işık Okulları, Attilâ İlhan'ın bu trajik durumundan haberdar oldu ve dönemin yönetim kurulu Attilâ İlhan ve ailesiyle iletişim kurdu. Dediler ki, yanındayız, arkandayız, yerindeyiz, yörendeyiz. Seninle yol almaya varız. Bizimle gel, bizim öğrencimiz ol.
Ee, çok sıcak baktılar projeye ve bize her konuda destek olacaklarını söylediler. Yaklaşık iki aydır proje üzerinde çalışıyoruz ve e, bu programın süpervizörlüğünü üstlenerek e, bize büyük desteklerde bulundular.
Ve Attilâ İlhan şöyle söylemiş. Eski bir dost gibi hatırla beni. Bir selam ver yeter. Unuttuysan o eski günleri, adımı ara sıra an yeter.
E, tabii ki işin mutfak kısmında onlar da var e, ve e, bu arka planda pek çok yaşananlar var. Onlarla da e, bu süreci değerlendirdik ve bu güzel konuşmayı sizlere sunuyoruz şimdi. Ahu ve Suat Sungur, bizim değerli velilerimiz, sanatçılarımız, çok değerli sanatçı arkadaşlarımız. Biz çok mutluyuz onlarla birlikte olmaktan. Attilâ İlhan programında en başından, akışın başından itibaren bizimle birlikte oldular. Kurguyu birlikte hazırladık, akışı birlikte yönlendirdik, senaryoyu birlikte yazdık ve bugün yönetmenliğini de yaptılar bu olayın.
Yani biz sadece küçük dokunuşlar yaptık.
Artık nasıl teşekkür edeceğimizi bilemiyoruz onlara.
Biz teşekkür ederiz. Eğer böyle küçücük eğer katkımız olduysa ne mutlu bize.
Gerçekten biz teşekkür ederiz. Vallahi e, biz keyifle geldik, keyifle gidiyoruz.
Aynen öyle.
Çok güzel bir iş çıktı.
Hocalarımız, öğrencilerimiz, oğlumuz da vardı şiir dinletisinin içinde.
Yani inanılmaz.
Çok büyük bir keyifle onu sahnede görmek, ilk defa sahnede gördük. Ee, böyle çok duygu doluyum ben. Çok mutluyum. Dediğim gibi ufacık bir katkımız olduysa ne mutlu bize.
Ne mutlu bize.
Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte. Yani yürekte.
Nazım Ağa bizimle gelir.
Gece trenlerine binme, binme, kaybolursun. Sokaklarda müze çalma çocuk, vurulursun.
Açılmış sarmaşık gülleri kokularıyla baygın. En görkemli saatinde yıldız alacasının. Gizli bir yılan gibi yuvalanmış içimde keder. Uzak bir telefonda ağlayan yağmurlu genç kadın.
Çünkü ayrılıkta sevdaya dair Çünkü ayrılanlar hala sevgili. Çünkü ayrılıkta sevdaya dahil. Çünkü ayrılanlar hala sevgili.
Yaratma süreci, yani işin aslında mutfak kısmı çok da bilmediğimiz kısımlardır belki. Ee, ama çok büyük bir ekip gerektiriyor.
Herkese merhaba. Ee, şimdi sahnede, sahne dışında kullandığımız ekipmanları tanıtacağım. Ee, ışık aydınlatma ve renklendirme için e, ışık mikserini kullanmaktayız. Ses ve miksaj için de örneğin kemanlar, cellolar, flütler, bunların hepsinin dengeli bir şekilde e, duyulması için, net ve e, taze duyulması için de ses mikserini kullanıyoruz. E, bunlar sayesinde e, size daha dengeli ve net bir e, müzik dinletebiliyoruz. Bu mikserlerin kullanımı her sahne ve her parça için farklı farklı ayarlamalardan geçiyor ve her parçanın farklı duygusu olduğu için de e, bu bu aletleri kullanmak çok önem arz ediyor.
E, Attilâ İlhan'ı hazırladığımız bu gecede e, ciddi anlamda bize destek olan, bu mutfağın önünde, arkasında, içinde çok ciddi destek olan iki arkadaşım yanımda. Şimdi sözü onlara bırakmak istiyorum.
Çok teşekkürler Serap Hocam. Bu güzel organizasyonun bir parçası olmak, katkıda bulunmak çok büyük mutluluk ve heyecan yarattı bende. E, hayatım boyunca unutamayacağım güzel bir an olarak kaldı.
Aslında e, o teşekkürün altında çok çok detay var. Yani biz şimdi e, enstrüman e, çalarken sahne üzerindeyiz ve sahnenin arka tarafında öğrencilerin ihtiyaçları ne oluyor, sahne önünde herhangi bir ihtiyaç oluyor mu ya da anlık gelişen bazen e, olaylar oluyordu. Burada hem prova günümüzde hem e, sahneye koyduğumuz bu günde e, siz çok daha aslında net yaşadınız bir sürü şeyi.
Tabii ki e, sıcak bir ortamdaydık. E, okul vardı. Bir yandan öğrencilerin akışı, oradan giriş çıkışlar, e, bazı e, Sesler içeri geliyor, gidiyor. Şu anda da duyduğunuz gibi hatta dışarıdan geliyor arabaların korna sesleri falan. Ama biz böyle bir kampüsüz. Ee,
Konunun da özüyle birlikte aslında sahneyi hazırlama süreci sizinle birlikte, e, aslında bu, e, enstrümanların kullanımıyla aslında bir alan yaratmayla ilgili hep bunları düşünerek, e, hazırladık. E, bununla birlikte ihtiyaçlar dahilinde, e, kulis yapımı, e, arka planda nasıl rahat edecekler ya da işte ön planda nasıl daha rahat edebilirler gibi ihtiyaçları düşünerek aslında hareket ettik hep birlikte. E, bu konuda Evet.
Evet, beş dakikada bir kulis yarattık. Yani üçüncü, iki tane kulisimiz var arka
Evet.
Evet.
tarafta gördüğünüz gibi. Ee, bayanlar ve erkekler olarak.
Sanatçılarımız için.
Bir de, bir de sanatçılarımız için bir e, yer e, ihtiyacı duydu, duyduk. Ne yapalım, ne edelim? Hemen e, ekibimiz e, mükemmel tabii. E, teknisyenler, marangozlar hemen geldiler. beş dakikada bir kulis kurduk gördüğünüz gibi. Bizim için çok eğlenceliydi, çok güzeldi.
Aslında çok, aynen. Yani ekip işini tam yansıttığını düşünüyorum bu işin.
Evet. Takım ruhunu, evet.
Çünkü herkes aynı anda bir fikir verip aynı anda o fikrin işte doğruluğu ya da kullanılabilirliğini ölçtük ve bir, e, çalışma ortaya çıkardık. Burada da eğer ki arkadaşlarımız rahat ettilerse, öğrencilerimiz, misafirlerimiz rahat ettilerse, e, onların, e, bir şekilde lojistik kısmını da hallettik. E, biz de çok mutlu olduk tabii ki herkesin rahat etmesine ve bu işin güzel bir şekilde ortaya çıkmasına.
Evet. Bu akış içerisinde tabii bir de Attilâ İlhan'ın İlhan ruhu da hissettik sanırım burada. Bayağı bir kaptırdık, heyecan duyduk.
Kesinlikle.
Ee, yani spordan gelen, spor kökenli birisi olarak kendimi sanatçı gibi hissetmeye başladım.
Beni koyup gitme, ne olursun. Durduğun yerde dur, kendini martılarla bir tutma.
Elimi tutuyorlar. Ayağımı. Yetişemiyorum ardından. Seninle gelemeyeceğim.
Beni koyup gitme ne olursun. Durduğun yerde dur. Kendini martılarla bir tutma. Senin kanatların yok. Düşersin, yorulursun. Beni Gitme ne olursun.
Programda bir sürü öğrencimiz görev aldı. Işık Spor Kulübü basketbol takımı, basketbol genç takımı. Yine dört yerleşkemizin liselerinde okuyan, müzik ve tiyatro konusunda yetenekli olan öğrencilerimiz. Yaklaşık otuz beş kırka yakın öğrenciyle bir arada gerçekleştirdik çekimlerimizi ve tabii ki çekimler bütün gün sürdü. Sabah ondan akşam altıya kadar. Öğlen arasında bir baktık ki büyük bir grup olmuşlar ve dışarıya yemeğe gitmeye çalışıyorlar. Tabii ki hayır dedik. Daha sonrasında dediler ki dört yerleşkede birbirimizi hiç tanımazken bütün gün çok iyi arkadaş olduk ve çok iyi dostluklar geliştirdik. İyi ki bu etkinliğe bizi almışsınız. Tabii ki onlarla da konuştuk ve görüşlerini aldık. Şimdi onlarla yaptığımız bu sohbeti sizlere sunuyoruz. Çocuklar, bugün Attilâ İlhan'ı Anma programında birlikteydik sizinle. Kiminiz şarkı söyledi, kiminiz şiir seslendirdi. Çok keyifli bir gündü bizim için ama sizin için nasıl bir gündü merak ediyorum açıkçası. O yüzden de sormak istedim.
Ya bizim bence bizim için de çok güzel bir gündü. Çünkü hem sahne deneyimini tatmış olduk hem de böyle profesyonelce bir işin içinde yer almak çok gurur vericiydi.
Bence de çok eğlenceli ve güzel bir etkinlikti. Herkes, herkes eğlendi ve güzel işler çıkardı.
Günün anlam ve önemini tamamen kavramamız yanında bir de hani farklı okuldan arkadaşlarla da tanışmış olduk. Biraz sosyalleşmiş olduk.
Evet, sen hangi yerleşkeden?
Ben Erenköy.
Erenköy yerleşkesi siz.
Biz, biz ikimiz de Isparta
Ve e, saat şu anda beş ve hala keyifle buradayız değil mi?
Beş.
Evet.
Hepiniz o zaman çok güzel bir gün geçirdiniz, çok güzel bir performans da sergilediniz. Umarım ömrünüz boyunca bugünü anımsarsınız.
Umarız hocam.
Sisler bulvarında seni kaybettim. Sokak lambaları öksürüyordu. Yukarıda bulutlar yürüyordu. Terk edilmiş bir çocuk gibiydim. Dokunsanız ağlayacaktım.
Elinin arkasında güneş duruyordu. Aylardan Kasım'dı, üşüyordu. Sisler bulvarında akşamdı, kesik birer kol gibi yalnızdık. Deniz fenerleri sönmüştü. Sisler bulvarında, sisler bulvarında, sisler Bulvarında.
Kameraman arkadaşlarım da yerini alsın. Ee, ışık yeterli mi?
Telsiz mikrofon.
Sahne provaları, hazırlıklar. Birazdan orkestramız sahne alacak ve büyük bir programın içinde hepsi yer alacaklar. Elif öğretmenimiz de prova yapıyor az sonra çalacağı parçayı. Ben Sana Mecburum, Attilâ İlhan'ın. Tabii biraz ara vermesini rica edeceğim ondan. Merhaba Elif öğretmenim.
Merhaba.
Evet, birazdan sahne alacağız. Işık Okulları Müzik Öğretmenleri Orkestrası otuz beş kişiden oluşuyor sanırım.
Evet, evet.
Ve bütün enstrümanlar, yani bir orkestrası da olması gereken bütün enstrümanlar var. Ve ne kadar güzel oluşmuş. Yani böyle yıllar içinde sanki neye ihtiyaç varsa okulumuza gelmiş o müzik öğretmenlerimiz ve bu orkestranın bir parçası olmuşlar.
Evet.
Biz çok gurur duyuyoruz böylesine güzel bir oluşuma sahip olmaktan dolayı.
Hı hı.
Siz de mutlaka bu oluşumun içinde olmaktan dolayı büyük bir keyif alıyorsunuz.
Evet. Her şeyden önce böyle bir orkestranın parçası olmak inanılmaz. Müzisyen öğretmen arkadaşlarımla bu duyguyu yaşamak benim için çok anlamlı. Öğrencilerimize örnek olabilmek ve çok sesliliği yaşatabilmek, onların kulaklarına çok sesliliği duy- duyurabilmek çok anlamlı. Hele ki Attilâ İlhan gibi şairimizin eserlerini çalabilmek çok çok gurur verici ve anlamlı.
Keşke sana dokunabilsem.
Keşke elini tutabilsem.
Ben sana mecburum, bilemezsin.
Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum Bilemezsin. Karanlıkta bulutlar parçalanıyor, sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu, ben sana mecburum, sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur, tutsa kustur ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu, birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu, yalnızlığın hınzır uğultusu.
Yani böyle bir gecede e, beraber olmaktan biz çok mutluyuz e, ve bu parçaları yaparken de büyük bir zevk duyduk. E, öncelikle biz şarkının tonlarını belirliyoruz söyleyecek olan kişilere göre. Tabii ki bestecinin ve aynı zamanda düzenlemenin, söz yazarının e, yapmış olduğu eseri inceliyoruz ve bu eserde neye göre duygu vermemiz gerektiği, eserin orijinalliğini bozmadan nasıl bir e, yorum katarak e, bizim öğrencilerimize adapte edeceğimiz veya orkestra e, arkadaşlarımıza adapte edeceğimizle ilgili bir çalışma yapıyoruz. E, bunu beraber yapabilmek için yapmamız gereken çalışmalar oluyor. Bu çalışmalar için e, provalar düzenliyoruz. Prodüksiyon yazılımları kullanarak e, bir altyapı hazırlıyoruz. Altyapının üzerine tekrardan notasyonu e, oturtuyoruz. E, notasyonu tamamladıktan sonra en son prova haline geliyor. E, ve daha sonra da öğrencilerimizle beraber provaya giriyoruz.
Her şeyden önce böyle bir e, organizasyonda yer almak bütün arkadaşlar için de çok keyiflidir. Biz Işık Okulları'nın dört yerleşkesi olarak burada çalmaktan çok keyifliyiz. Bizim yaptığımız ufacık bir şeydi. Aslında bütün iş orkestrada diyerek herkese teşekkür ediyoruz.
Hayır, sanmayın ki beni unuttular. Hala ara sıra mektupları gelir. Gerçek değildiler, birer umuttular. Eski bir şarkı, belki bir şiir. Ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir.
Eski bir şarkı, belki bir şiir. Ne kadınlar sevdim sevdim zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir. Ne kadınlar sevdim sevdim zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir. Ne kadınlar sevdim sevdim zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir. Ne kadınlar sevdim sevdim zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir. Böyle bir sevmek Demişti.
Çöp gibi bir oğlan, ipince. Hayırsızın biriydi fikrimce. Onu ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım.
Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi, sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdi, sabaha kadar kalırdı. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı felaketim olurdu, ağlardım.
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 Bir başkasının yaşantısıdır dönüp arkamıza baksak.
Çünkü yaşadıklarımız başkasının yargısına tutsak.
Su yasak, rüzgar yasak, açık kapılar yasak.
Belki bu karanlıkta yasakları yasaklasak.
Başlar ay doğarken saltanatı sultan yegahı.
Başlar ay doğarken saltanatı sultanı yegahı. Sultanı yegahı.
An gelir, paldır küldür yıkılır bulutlar.
Gökyüzünde anlaşılmaz bir heybet.
O eski heyecan ölür.
An gelir, biter muhabbet.
Çalgılar susar, heves kalmaz.
Şarabın gazabından kork.
Çünkü fena kırmızıdır.
Kan tutar, tutan ölür. Sokaklar kuşatılmış.
Karakollar taranır, yağmurda bir militan ölür.
Görünmez bir mezarlıktır zaman. Şairler dolaşır saf saf.
Tenhalarında şiirler söyleyerek kim duysa korkudan ölür.
Tahrip gücü yüksek, saatli bir bombadır patlar.
An gelir, Attilâ İlhan ölür.
Bu projede pek çok sanatçımızdan destek aldık. Bunlardan birisi de oyuncu, yönetmen ve şarkıcı Ali Pınar'dı. Mahur Beste'yi seslendirmesini istedik ondan. Ee, o da e, çok güzel bir hazırlıkla e, şarkıyı hazırladı ve programda söyledi. Onun öncesinde de çok güzel bir e, hikayesi vardı Mahur Beste ile ilgili. E, pek çok insanın bilmediği bir hikaye belki de. O da bu programın gerçekten bir e, parlatıcı e, ışığı oldu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz ve e, onunla yaptığımız söyleşiyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Bugün çok güzel bir gün yaşıyoruz. Oyuncularımız, sanatçılarımız, müzisyenlerimiz ve çocuklarımızla. Ali Pınar da bugün bizimle Mahur Beste'yi seslendirdi bizim için. Çok güzel bir performanstı. Bitmesini istedik.
Çok teşekkür ederim. Ben de bu binada ilkokul ve yuvayı okumuştum. O yüzden çok heyecanlandım. Hayatımdaki ilk filmi bu salonda izlemiştim. Ve orada da günün birinde şarkı söyledim. Ben de Attilâ İlhan gibi bir edebiyatımızın önemli simgesini anma programında yer almaktan eski okulumda çok memnunum, çok mutluyum. Sizlere çok teşekkür ediyorum.
O mahur beste çalar, müjganla ben ağlaşırız. Çok meşhur bir tabii ki e, mısra. Şarkının da nakaratı zaten. Ama zannedildiği gibi bu Müjgan adlı bir kadın için yazılmış bir şiir değil. E, kırık bir aşk hikayesinden çok daha hüzünlü bir hikayesi var. bin dokuz yüz yetmiş ikinin altı Mayıs sabahı şair uyanır ve e, acı haberi, yani denizlerin idamını radyodan öğrenir. E, o dönemde her gün yaptığı gibi Karşıyaka'dan İzmir vapuruna biner. Ve e, vapurda aslına bakarsanız Mayıs ayı olmasına rağmen çok dalgalı bir hava vardır denizde. Şair denizden gözünü alamaz ve şiirin ilk mısraları orada aklına düşer. Vapur yanaştıktan sonra da rıhtımda yürürken son şeklini verir.
Bitmez sazların özlemi daha sonra, daha sonra. Sonranın bilinmezliği bir boyut katar ki onlara. Simsiyah bir teselli olur belki kalanlara. Geceler uzar hazırlık sonbahara. O mahur beste çalar, müjganla ben ağlaşırız. O mahur beste çalar, müjganla ben ağlaşırız. O mahur beste çalar, müjganla
Ağlaşırız. O mahur beste çalar, müjganla ben ağlaşırız.
Evet arkadaşlar, saat şu anda altı.
Ee, evet.
Yeter artık.
Hatta beş elli dört hani eğer şey yapacak olurlarsa.
Yalan olmasın şimdi. Biz hala Nişantaşı Işık'tayız.
Evet. E, kesinlikle, kesinlikle.
Ee, çünkü sanat için, Attilâ İlhan çalışması için burada etkinliklerimize devam ediyoruz.
Kendi özel zamanımızdan feragat ederek e, Nişantaşı Işık'ta gösterilerimizi sunduk. Tabii yorulduk.
Ama değdi, kesinlikle değdi.
Ama değdi. Değdi. Bütün arkadaşlarımızı dinlemek çok güzeldi.
Kesinlikle değdi.
Evet.
Solistimiz de geldi.
Gel, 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 gel. Bir alkış, bir alkış.
Çocuklar o kadar harikaydı ki her şey. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz.
Görüşürüz.